Selamun aleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz. YouTube kanalıma nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Oğlumun evinin son durumuna bakalım. Yani son durumu derken ortadaki durumuna. Burayı bölmüşler. Görüyorsunuz, geçen kağıdını sökmüştük bu evin. Burayı açmışlar. Büyütmüşler odayı. Bakın görüyorsunuz. Tavanlar ne kapı çiğ tavan olacak. Asma tavan olacak. Yapmışlar adamlar buralarını. Burasını böyle açmışlar. Bayağı bir büyük oda olmuş. Şimdiki durumuna da bakalım. Sonraki yine son durumuna da yine bakarız. Böyle burada tamir var işte. Burası te buradan da te oraya kadar açmışlar. Yatak odasını büyütmüşler. Burayı da yine kapatacaklarmış. Böyle makinelerin geleceği yere. Buraya da yine şey çakmışlar. Kontaplak çakmışlar. Buralar hepsi şey olacak, kapatılacak. İki merdivenin şeylerini, halılarını sökmüşler. Buralar hep sıfır. Sıfırdan, yani içi sıfırdan olacak. Aşağı inelim bakalım. Bir de aşağıya bakalım. Aşağının son durumu nasıl oluyormuş. Ben yine yukarıdan başladım. Her zamanki gibi. Bakalım. Burası banyo. Sökmüşler banyoyu. Küveti sökmüşler. Böyle. Buralar hep taşları maşları yenilenecek. Fayansları. Buradaki lavalarını hep sökmüşler. Buranın tavanını da böyle yapmışlar. Burası da asma tavan olacak. Burası da odanın birisi. Oradan söktükleri şeyleri buraya koymuşlar. Bunları e, satılabilirse satılacak, satılmazsa çöpe gidecek. Bakalım. Burada da malzemeler var işte yine. Burada bir değişiklik yok. Buranın tavanı da aynısı olacak. Hepsi, hep bütün tavanlar aynı olacak. <clears throat> Burada da yine kanepeleri sökmüşler. Ee, bu da duşun şeysiydi. Su sıçraması için duş kabiniydi yani. Bu tek kapıydı.
Burası da böyle. Buranın tavanı da böyle. Şimdiki durumlar böyle. Bakalım şurada bir değişiklik var mı? Ha, burada da var bir değişiklik. Buranın da şuralarını kapatmışlar. Güzel olmuş. Küveti de buraya koymuşlar. Bu da aşağı inecek. Çöpe gidecek herhalde da. Kalorifer de yine buranın kaloriferini de sökmüşler. Aslında Atilla alttan alttan döşetmek istiyor da bakalım diyor aşağı alttan döşenecek mi? Şu tabandan. Burada da kontaplaklar var ama bunun ne yapılacak bunu bilmiyorum. Bakalım daha zamanlarda göreceğiz inşallah nelerin olduğunu, neler yapılıyorduğunu. Böyle ustalar neredeymiş? Belki başka işleri vardır. Oralara gidecek gitmişlerdir. Şimdi aşağı inelim bakalım. Buralar ne? Hep sıva olacak böyle. Çok güzel olacak. Buranın
Bunları alalım. Neyse dur bekle. Bunları atalım, bunları bunun bunun üstüne.
buradaki çöpleri atıyorlar. Böyle.
Dikkat etsin ya.
Bu kapı kapanacak. Ey Atilla, bu kapı kapanacak değil mi oğlum?
Ne?
Buranın kapısı kapanacak. Şuradan kapı, kapı olacak.
Kapanıyor ana he.
Şuradan çizmişler bak görüyorsunuz. Bura açılacak. Bu mutfağın kapısı kapatılacak. Bu buradan giri, oturma odasına buradan girilecek. Burası kapatılacak. Mutfağı bölmüşler. Görüyorsunuz. Kapatılmış mutfak.
Ne var? Ne var onun içinde ya?
Mutfak kapatılmış.
Buna bak baba. Ne var orada?
Bu mutfakta satılmış. Birden satmış. Kaç liraya sattıysa. dört yüz lira mı beş yüz liraya mı satmış bu komple mutfağı.
Tamam sen orayı aç onu.
Böylece bu mutfakta gidecek.
Anahtarı çek bu tarafa.
İşte öyle arkadaşlar. Buralarda hep malzemeler var. Atilla, bu buranın mutfağın tavanı asma tavan olmayacak değil mi? Böyle burayı böylece kapatmışlar işte. Mutfağın kapısı kapanıyor. Önce kapı da buradan giriş. Giriş kapısı da buradan olacak. Burayı da kıracaklarmış.
O kalsın. O kalsın baba.
O neymiş ki Atilla?
Hı?
O neymiş ki?
Tuvaletin hani. Hani basma yeri vardı ya.
İkili mi takacaklar onu?
Yok.
Niye kalsın diyorum?
Babam satar o demir diyor ya.
Ha. Ha. Bu şeylerde böyle şu lambayı nazma sökeceksiniz ya. Benim göz...
Onu verdim ya. Şu mutfak sattım ya.
Ha, onu da ondan verdim. Mutfağı sattınız yani.
Dur ha.
Mutfak gitti. Bu malzemeler de gelmiş. Bu dışarı kalmış Atilla. Dışarıda şu taşa kadar mı yapacaklar yoksa?
Nereye?
Şura.
Oraya, oraya kadar.
Çok büyük olmuyor mu o zaman?
Çok büyük oluyor.
Ne ki?
Aile büyük olunca
Bahçe büyümüş ha. Hani küçük diyorlardı bahçeyi. Bak hele.
ağaçları sök.
Ağaçlar kırılıyınca, sökülüyünce bak hele bahçe kocaman olmuş.
İyi bunu da söküyor.
O ağaç da gitti mi tamam tertemiz olur.
Tek tek götür baba. Destereyi alın. Orada biraz budayalım da küçük gözük.
Onun önüne, ondan mı konteyner atıyorsunuz?
Açık konteynere baba. He? Açık.
Bu ağaçlarda çamlar kesmişler. Bu çamlarda şu kayısı ağacı, kayısı değil bunun adı neydi? Armut ağacı. Şöyle tabanlarını budayıp bu kalacak. Bu kalsın. Şu çamlar da kesilecek. Şu ağaç da kesilecek. Şey, havlu bak tertemize çıkmış. O ağaçlar kökünden söküldü, bir de taş döşendi mi? Burası çok güzel olacak. Videomuzun devamında bakalım düğün salonunda mı görüşürüz? Nerede görüşürüz bilmiyorum. Şimdi biz buradan sonra düğün salonuna gidiyoruz. Düğün salonumuzu tutacağız.
Var yok orada var abi. Nerede var?
Burada da konteyner var. Konteynerin içine kırdıklarını, söktüklerini, her şeyleri bunun içine atıyorlar işte. Burada da düğün var.
Bu konteynerin içine de çamlar attılar. Havludan çıkartılan çamlar. Ne yapıyorsun Atilla onu?
Bunu sökeceğim.
Ha, atacak mı?
Yok.
Ya?
Oraya götürüyor. Bu da.
Onlar onlara ait değil mi? Bunlar sökmüyor mu?
Ne?
Onları.
Söker anne. Söker atar.
Ha, söker atar diyor. Yani kendi elimle sökeyim diyor.
He, gideyim oraya koy. Yarın burayı da kesecekler.
Ama bir zarar olmaz mı ki acaba?
Ne?
Tavana.
Anne bir şey yok yok. Baksana şuraya. Duvar değil ki bak. Görüyor musun? Tahta. Binayı onlar tutmuyor ki.
Nedir?
Binayı onlar tutuyor.
Kenarları, betonları. Vallahi kırdın, döktün, söktün. Evi ne hale getirdin. Tertemiz evi ne hale getirdin. Şuna bir bakalım.
Ay ay bir şey yok.
Şu hale bir bak, şu hale. Şu lamba da öyle gözüme <laughs> daldı.
Onu verdim ya. Şunu mutfak almaya gelene.
Vallahi öyle gözüme çarpıyor ki.
Dedim al ya beleş senin olsun dedim.
Nasıl durmuş bu lambanın altında böyle çiçek şeyi çiçeği gibi, nar çiçeği gibi.
I don't know.
Allah Allah.
Kadın sevindi. Dedim al bu senin, bana benden sana hediye olsun.
Sevindi mi? O, ya ağır mı? Ağırsa Okan Hasan yardım et bari.
Bu neymiş lan?
Su şeysi herhalde. Ya ev sahibi olmak böyle bir şeymiş oğlum. Oraya koyuyorlar. Şimdi belki lazım olan yerlerde o soldurun içine tavana takabilir. Onlar geri eve koymaz Atilla. Orada bir şey koymak için içi raflarına oraya düzenli bir şekilde yapabilir. Onu geri getirmeyeceksin herhalde eve.
O dursun orada.
Değil mi?
Malzeme koyduk. Hatta ilk malzeme de dursun. Bunu götüreyim oraya.
Kartonlar atılacak.
Ona ne yaptı baba?
Taşını çöp attı, filçesini aldı.
Aldın mı?
Hı hı. Onlar bizim mi malzemeler?
Bunlar.
Şu şeyi duracak mı burada? Şu kara şey. Bu neyin dedilerdi ya? Bunu ne, neyin dedilerdi Okan Hasan? Bu neyin de Atilla şu?
Evet.
Şu şey neyindi?
Kapını.
Bence onu şeyden getirdiler ya. Ya da bizim değil öyle.
Bence de ben böyle şey görmedim evde.
Değil mi?